Yepyeni bir videola karşınızdayım. Oyun dondu. Heh. Şimdi Minecraft'ta ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir şeyler yapıyoruz. Şuradaki iskeleti ben tokatlamadım ben. <clears throat> Lan dur. Abi. Tükür. Ah. İskelet tükürdü. Ah. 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 Buraya gel lan. Ah. Oğlum. Yavaş lan, sakin. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. This is the Charlie. Charlie Charlie Charlie. Charlie Charlie ne demek? Ya Rabbi tövbe. This is the Charlie. Charlie Charlie Charlie. Arkadaşlar en büyük Fenerbahçe. Galatasaraylar üzülmesin ama Galatasaray ağlıyor be. Ağlıyor derken Galatasaray sevmiyor. Galatasaray ağlasın. Yani size demiyorum bu ağlasını. Galatasaray kendisi ağlasın. Siz Galatasaraylı olabilirsiniz ama ben Fenerliyim. Bana göre Galatasaray kötü, size göre Fener kötü. Anladınız? Ay sizin aklınızı yiyeyim be. Güzel zekalar. Beyinsizler. Şaka şaka. Nasıl şaka yaptım ama. İyi arkadaşlar, iki dakika bir madene inelim mi? Arkadaşlar çok kötü ses çıktı çünkü tablet elimden kaydı. Arkadaşlar ben artık bilgisayardan çekmek istiyorum bu videolarımı. Ama olmuyor. Okula da gitmek istemiyorum. İşe de gitmek istemiyorum. Ama mecburuz. Yapacak bir şey yok. Artık bir maden vakti gelme vakti sanki. Madene inme vakti geldi arkadaşlar. Kaybolursa yapacak bir şey yok. Arkadaş daha yeni uyudum. Ne ara gece oluyor bakayım. Ne kadar fark varmış. Be, eh olmadı.
Çok fark var az öncekiyle bu. La. Az önce akşam oluyordu. Uyudum, uyandım. Akşam oldu. Meşale almaya gidelim. Aşağı uçsaydım var ya. Seni var ya. Seni var ya. Seni yerinde olsam ben var ya. Senin yerinde olsam ben var. Kovan varmış. Emerci yapabilir miyim? Yaptım. Oyun donmasına rağmen emerci yaptım. Bakın tam emerci yaparken oyun doldu. Emerci yapmış oldum. Şuradaki lamaya tükürsem bir şey olur mu? Ah şaka şaka. Oğlum bu lamalar nasıl bu kadar iyi isabet edebiliyor? Ah! Yine mi tüküreceğim lan? Bu sefer non çıplak elle arkadaşına vurayım. Çünkü ben çok hasar götürüyorum. Ah! Oğlum bu kadar iyi nişancı nasıl olabiliyorsunuz siz? Eh. Şimdi arkadaşında sıra. Yok ağzının içine tükürseydin behlama. Arkadaşlar en büyük korkum madene inmek. Meşalem yok mu? Ayda. Meşalem yok. Buraya bir bakalım, yok. Buraya. He. He. Arkadaşlar tüm güvenlikleri aldığımıza göre gidebiliriz. Tüm güvenliklerimizi aldık. Alamadık. Yemeğimiz yok. <laughs> Şöyle atıştıracak yemeklerimizi alalım. Atıştır, yolda atıştırabileceğimiz. Bugün de hiç video çekesim yok. Çekmeyin diyorsunuz ama içinizden. Yani çekmek istemiyorsan çekme diyorsunuz ama çekeceğim. Israrla çekeceğim. Jangır jangır çekeceğim. Mangır mangır çekeceğim. Deli deli çekeceğim. Deli deli çekeceğim. Dangara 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 çıkan dangara çıkan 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 çıkan. Dangara jangara jangara çıkan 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 çıkan. Çıkan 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 ganga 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 Gang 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 gang. Ne diyorum ben arkadaşlar? Arapça bilen varsa okuyabilir ne dediğimi. <laughs> Yani ne diyorum ben? Deli miyim ben diyebilirsiniz. Sen deli misin diyebilirsiniz ama değil. Hehehe. Oh yeah. Agamla köy bulduktan sonra bizim köye dalaşmış. Dal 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 kanka evi yık evi yık. Kanka tavukları öldür. Ben burada tavuk dünyası buldum. Kanka. Herkes yapıyordur bunu. Değil mi? on iki, on üç var mı? Var. Eskiden de on üç tane yumurta atmıştı. Şimdi de on üç tane atıyoruz. Aha civciv. Aha civciv. Şanslıymışız ki iki tane çıktı. Arkadaşlar civciv çıkarma, civciv çoğaltma yöntemi söyleyeyim mi size? Yumurtalar. Beyin bedava. Ve çocuklar böyle ötüyor bıt bıt değil mi arkadaşlar? Yani ben çocuk olmama rağmen ötmüyorum öyle. Zız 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 diye. Mesela vız vız diye ötmem ben. Aa demir. Çok hızlı olmadı mı maden şeyimiz? Yok arkadaşlar ben bu madene inemem. Çok tehlikeli. Arkadaşlar korktunuz mu madenden? Yani tırstınız mı? Tırstıysanız çok normal. Çünkü ben bile tırstıysam, çünkü ben bile çok korkak birisiyimdir. Yani siz bile tırstıysanız ben nasıl tırsmayayım? Ha, öldürdüm. Aa. Arkadaşlar meşalemiz biterse ne yapacağız? Aa, bebek. Sen uza. Sen de uza. Bebe zombi öldü mü? Bebe. Ölmemiş. Öldü. Uza. Uza sen de kanka. Sen de uza. <laughs> Zombi zombiyi ilerletti. Sen de uza. Meşale koydum. Öldürdüm. Ah.
Kalkanım kırılmasın. Kırılmak üzere. Kalkanım kırılırsa ne yapacağım? Yapma. Oo. Bak iskelet kardeş. Yapma böyle. Yaparsan böyle bozuşuruz. Bak sen böyle yaparsan bozuşuruz. Bozuşuruz. Zaten çok az meşalem kaldı. Oh! Maden üstüne maden. Arkadaşlar neden susuyorum söyleyeyim mi? Tırstığım için. Elimdeki kömürlerle meşale yapıyorum ve gidiyorum. Gidebiliriz. Üh, üh, üh be. Yuh be. Git be kanka.
Bu lacivert taş. Öldürdüm. Artık madeni avucumun içi gibi biliyorum arkadaşlar. Nasıl bu kadar iyi biliyorsun derseniz dolaştığım için. Yani insan dolaştıkça alışıyor da. Geldiğim yer nerede? Işıkları takip edersen bulursun. Aynen. Oo, merhaba. Kardeş bir git ya. Bir git. Uğraştırma beni. Kalkanım da zaten kırılmak üzere. Oh. Abim ne yapıyorsunuz siz ya? Kalkanım kırıldı. Nasıl kaçtım ama arkadaşlar. Hmm, gayet güzel kaçtım bence. Arkadaşlar bence suyla çıkma taktiği daha iyiydi. Neden merdiven yaptım ki ben buraya? Hem hiç güvenli değil. Her an yanlardan düşebilirim. Ondan dolayı yanınızda her zaman bunu bulundurun. Arkadaşlar ne kadar pro olduğumu görüyor musunuz? Bir iskeletten bile korkmayarak kaçabiliyorum. on demir buldum, harika. Barutları alıyorum ki T N T yapıyorum. Yapacağım. Mesela kaç barutum var? Hiç yok. Birçoktan iyidir. Yani iki tane var. Birçoktan iyidir. Birçoktan iyidir. Arkadaşlar ben şimdi ölürsem neden bu kadar bu kadar eşyam gidecek? Yani bu kadar eşyamın gitmemesi için ne yapıyorum? Merhaba yapıyorum. <laughs> Hmm, aman da hiç kömürüm yok da. La la da da da. Nether'a gideceğim da. Harika da. Nether'daki tüm kömürlerle şey yapacağım da. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.